AVRUPA'DAN ASYA'YA herkese merhaba. Bugün çeşmi nigar çorbası yapıyorum. Yani sütlü mercimek çorbası yapıyorum arkadaşlar. Buyurun başlayalım. Tencereme iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Ve ardından iki adet orta boy doğranmış soğanımı da ekliyorum. Soğanları küçük doğramaya hiç uğraşmayın. Çünkü en son hepsini blenderdan geçireceğiz zaten. Ve kavurmaya başlıyorum. Soğanlarım diriliğini kaybettiği zaman iki yemek kaşığı kadar tereyağı ve tepeleme bir yemek kaşığı da un ilave ediyorum. iki üç dakika daha unumla beraber kavuruyorum. Ardından bir su bardağı kırmızı mercimeğimi de ekliyorum. Mercimeklerimi önceden yıkamıştım. bir iki dakika mercimeğimi de kavurduktan sonra üzerine sekiz su bardağı sıcak su ekliyorum. Ve güzelce bir karıştırıyorum. Orta ateşte pişirmeye alıyorum. Mercimeklerim pişerken ben terbiyesini hazırlayacağım. Çorbamın terbiyesi için bir adet yumurta sarısının içine yarım limonun suyunu ekliyorum. İkisini güzelce bir karıştırıyorum. Ardından bir su bardağı da süt ekliyorum. Bardağımın ölçüsü iki yüz milim. Ve sütümü de karışımıma yedirinceye kadar karıştırıyorum. Sonrasında sosum hazır olacak. Ve mercimeklerim de bu arada pişti. Tamamen püre haline gelinceye kadar blenderdan geçiriyorum. Ve çorbamızı terbiyesiyle buluşturuyoruz. Tencereme şöyle birkaç kepçe alıyorum. Bu şekilde terbiyesini ılıklaştırmış oluyoruz. Doğrudan dökersek eğer sütümüz kesilebilir. Ama ılık bir terbiyeyi çorbayla buluşturduğumuz zaman sütümüz kesilmeyecektir. Terbiyemin tamamını azar azar döküyorum ve bir taraftan da kepçeyle karıştırmaya devam ediyorum. Son olarak bir çay kaşığı zerdeçal ve yeteri kadar tuzumu da ilave edip tekrar bir karıştırıyorum. Zerdeçal çok sağlıklı bir baharat. Çorbamıza da hem renk hem lezzet katıyor. Sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz ama ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Son bir kez karıştırdıktan sonra çorbam hazır. Üzeri için tereyağlı sos hazırlıyorum. iki yemek kaşığı kadar erimiş tereyağının içine bir çay kaşığı nane ve bir çay kaşığı da toz kırmızı biber ekliyorum. Sosumu çorbayla buluşturduktan sonra size kıvamını göstermek istiyorum. Bakın akışkanlığı, rengi gerçekten müthiş. Umarım denersiniz, beğenirsiniz ve yorum olarak da bana geri dönersiniz. Yepyeni videolarda tekrar görüşebilmek umuduyla hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.